İp atlamak kaç kalori yaktırır? İp atlamak vücudun her noktasındaki bölgeyi çalıştırma imkanı verir. Aynı zamanda düzenli ve periyodik şekilde ip atlama yapıldığı zaman istenmeyen kilolardan kurtulmak mümkündür. Özellikle vücuda eşit oranda çalıştırdığı için farklı kısımlar eş zamanlı olarak kilolardan kurtulacaktır. Bu doğrultuda günlük on dakika ip atlamak ile beraber yüz kalori vermek mümkündür. Yani sadece bir dakika boyunca ip atlayan bir kişi on kalori yakabilir. Kollar ve bacaklar ile beraber vücudun her noktası çalıştığı için senkronize bir şekilde metabolizma hızlanır. Böylece vücudun farklı kasları harekete geçerken kilo verme imkanı sağlıklı bir biçimde gerçekleşmektedir. Özellikle karın ve basen bölgelerindeki yağlardan kurtulmak için oldukça önemlidir. Yani günde yirmi dakika ip atlamak ile beraber haftada bir kilo vermek mümkündür. Ancak bunu düzenli bir şekilde gerçekleştirmek ve günün aynı saat içerisinde ip atlamak gerekir. Elbette sadece ip atlamakla kilo vermek mümkün değildir. Mutlaka kişi yediklerine dikkat etmeli ve doğru diyet uygulamasını da ele almalıdır. Bu sayede hem kadın hem de erkekler farklı yaş kriterlerine ve metabolizmasına bağlı olarak ortalama haftada bir kilo verebilir. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.